Training tapes or like other employees or something like that.
Merhaba arkadaşlar, tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attractions.
İkinci günde ee, vallahi bu bölüm gerçekten de bizi biraz zorlayacaklar.
Dude, that makes it feel legit, man. But I have an even better surprise for you.
Oh, sorun var, sorun var, sorun.
<laughs> You're not gonna believe this. We found one. A real one. Uh, uh, uh gotta go, man. Uh, well, well look, it, it's in there somewhere.
Oh, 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 oh.
I'm, I'm sure you'll see it.
Süper.
Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found. Talk to you later, man.
Şöyle bir şey arkadaşlar.
Uh, hello? Hello, hello.
bir ve ikide böyle bir şey yoktu.
Uh, welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza.
Yani mesela bir sorun çıktığında biz buradan e, halletmemiz lazım.
Uh, these tapes will provide you with documented information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot conflict.
E, e yani eğer halletmezsek burada beyaz ruh gibi bir şey var. Yani ruh da demeyeyim de beyaz beyaz maskeli bir şey var.
Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit.
Sürekli bizim ruh gibi önümüze çıkıyor falan işte. Sürekli o geliyor.
So please pay close attention while learning how to operate these suits, as accidents slash injuries slash deaths slash irreparable and grotesque maimings can occur.
Hatta o geldiğinde çok fena arızalanıyor. Yani orada biraz sıkıntı. Hatta combo yapıyorlar. Diğeri de geliyor.
First, we will discuss how to operate the mascots when they are in animatronic form. For ease of operation, the animatronics are set to turn and walk toward sound cues.
Ya şu konuşan adam konuşması olmuyor mu?
This is an easy and hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash crowd-pleasing value.
Allah Allah, çok merak ediyorum. Dur, bir şeyler oluyor. Ses duyuyor musunuz?
To change the animatronics to suit mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
Abi keşke bunda da kapı kapatma falan olsa ya.
Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room to climb inside.
Tamam abi tamam, sorun yok.
Please make sure that spring locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed.
Heh. Ses gitti, kesin önümde. Değil.
We will cover this in more detail in tomorrow's session.
Of.
Remember to smile, you're the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Abi yapma, gözünü seveyim yapma. Gitti. Hello. Hello abi, hello. O daha demin ekranda gördüğünüz şey işte ruh gibi şey dediğim o. Eğer birkaç saniye daha baksaydık dediğim gibi olacaktı. Şu an gelecekler. Gelecekler. Abicim gelmeyin. Gelmeyin. Size şu hayvan gibi şeyi gösteremedim. Ama gelmesin yine de. Yine de gelmesin. Şurada bir şey görüyorum da. Yok, sorun var. O. İşte buydu arkadaşlar dediğim şey. Oh. Of. Oh, dediğim gibi oldu, combo yaptılar.
Of çok fenaydı ya. Oh, hadi bir daha oynayalım. Ha bunun daha üçüncü günü var, dördüncüsü var. Of, beşi nasıl geçeceğim onu çok merak ediyorum. Allah'ım. İlk başta şöyle yapalım. Ben burayla bak şurası, şurası ve şuraya çok iyi bakmam lazım. Şuraya da bakalım. Burada var mı sorun? Burada var mı sorun? Yok sanırım. Abi başlar başlamaz ölecek değiliz. Değil mi? Ha bunlar ışınlanıyor mu? Gitti hemen ya. Aha işte yine başladı sesler. Abi ne istiyorsunuz benden ya? Güvenlik görevlisiyim ya. Ne yapacaksınız beni? Öf ya. Of ya. Güldü işte. Şimdi şu yakışı kameralarda da göremiyorum. Aha. Ha bak bu arkadaşlar. Bu. Hatta orada hani combo yaptılar, önüme çıktı. Yüzünü de gördünüz. Farklı farklı yerlerden gelebiliyor tabii o. Bir tek kapıdan değil. Of. Arkadaşlar gördünüz. Ben hemen çıktım, hemen yok oldu ya. Işınlanıyor gibi. Güldüğün yani. Güldüğüne göre de mi burada bir yerlerde demek. Haydi de sorun yok.
Süper. Arkadaşlar şöyle e, şey de söylemedim. E, oh. Bu e, Five Nights at Freddy's üçü nereden yükledim derseniz Google Play Store'da demosu var. E, nor-, gerçeği para ücretli. Ops, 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 ops yapma abi. Dur hemen atlatayım, atlatayım, hadi atlatayım. Süper atlattım. Gelmedi, gelmedi, atlattım. Atlattım. Of. Wow. Wow. Yine geçemedim. Game over. Of. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelmiş olduk. Diğer videoda artık ben Five Nights at Freddy's üçte üçüncü bölüme geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, size de iyi seyirler. üçüncü bölümde görüşürüz.